Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Granny oynayacağız.
Evet arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İslam ve Ömer abim de geldi yanıma. Evet ses gel İslam yanıma gel, orada bekleme. Arkadaşlar ilk önce ben oynuyorum.
İkinci benim.
Şu an ben oynuyorum arkadaşlar. Açacak birazdan. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım uyanalım. Uyanmayı bekliyoruz şu an, evet. Day bir.
Day bir.
Yani gün bir. Beş gün var arkadaşlar.
Oh.
Ve Aydın söylemeyi de unutma, Brawl Stars videosu da gelebilir.
Arkadaşlar. Hava çok sıcak, hava çok sıcak, soğuk yok yani.
Evet.
O uyandın.
Batman çok sıcak yani ben İstanbul'a dönmek istiyorum.
Evet arkadaşlar bak ben de şunu atacağım.
Ama demek istemiyorum bahçe böyle.
Durun. Arkadaşlar ha düşüyor. Arkadaşlar.
İstanbul'a çok ay gittim geldim bu sıcak hep güneş çıkıyordu.
Şurada bir burada bir ışık vardı güncelleme. Arkadaşlar şurada bir güncellemeden sonra bir ışık verdi. Bu arada. Gelmiş.
Granny, ah Granny orada. Granny, Granny.
Arkadaşlar konuştu yine bu.
Yani seni arıyorum.
Seni arıyorum diyor. Granny gel gel.
Orada orada.
O da.
Tuzak kurdu arkadaşlar, görüyorum.
Ha, tuzağa gitme.
Ee, ölürsün valla.
Valla.
Sopa mı?
Oraya gitme.
Sopa gördüm. Ses mi çıkardım ben? Arkadaşlar ses çıkardım galiba ayağımla.
Arkadaşlar buraya geliyor.
Ben ben bir kez yaptığım ses çıkmıştı böyle.
Arkadaşlar benim şu an geldiğimde sanırım bir bug biliyorum. O bug'ı
Arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar vuracak.
çığlık atmayın ha.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Granny.
Arkadaşlar.
O çığlık bir korku yüzünden.
Sıra kimde?
Hasan'da.
Arkadaşlar bir ne bileyim artık.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bile geçiyorum.
Benim sıramdır. Altıma yaşasam benim suçum değildir.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar inanamıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim, Errahmanirrahim kalktık.
Ben onu düşünmüştüm.
Allah Ekber, Allah Ekber.
O gelmeden hemen kaç. Odaya gelmeden kaç. Ya ne saklanıyorsun? Bir şey ses çıkarmadın ki.
Bu. Şunu alabilir miyim? Gelecek mi?
Sesi yakında.
Gelmeyecek.
Gelecek.
Yani ses çıkarırsan hem ses çık.
Bakın dedim yakında.
Tuzak mı kurdu?
Evet.
Hayır, kapıyı kilitledi. Bir tane tuzak kurdu ve kapıyı kilitledi.
Tüh be, ben nasıl çıkacağım?
Kapıyı aç. Böyle bir bastırsan falan böyle çok fazla yaparsan açılıyor.
Bekle, hala kapının önünde. Gitti.
Tamam gitti.
Ben korkuyorum lan.
Gidip kapıyı tıkıyor.
Hadi.
Saklanman lazım ama sonra.
Hadi kapıyı şey yap. Kapıyı aç.
Granny kendisi kapıyı açacak.
Evet kapıyı.
Glen'i orada bekleyebilir.
Bak şimdi kapıyı açmaya çalış. Ya onu çek. Onu en alt hadi. Açıldı mı kapı?
Karanlık.
Yatağın altına gir. Yatağın altına gir.
Açıyor mu?
Açıyor, kilidi açıyor. Açtı kilidi.
Gelmiyor. Oğlum ben sıramı oynamak istemiyorum vallahi.
Korkuyorsun.
Ne?
Korkma.
Arkadaşlar sonra Brian.
Ben odadan bile korktum. Ne biçim oda la bu?
Arkadaşlar bir şey var.
Hadi kaç.
Granny'den korkan çok kişi var ama aslında Granny korkunç bir karakter değil.
Hadi kaç. Kaçsan öyle bekleyeceksin.
Sen oyna, sen oyna, sen oyna.
Hasan sıranı oynaman lazım.
Ben oynarım onu
Hayır.
Oynasın lan kadın da olur.
Kapıyı açıyor arkadaşlar, arkadaşlar kapıyı açıyor. Aha açtı. Öyle, öyle kendini öldürebilirsin.
E ben e, görüyorum valla.
E git kendini öldür, yanına git, sana sopayla vursun.
Yap, böyle yap.
Sen vur dur.
Arkadaşlar ben burada duracağım.
Korktum valla.
Arkadaşlar.
Sen orada lan. Ben ne gördüm?
Ya da tuzağa bas.
Arkadaşlar tuzağa bastım.
Hı.
Arkadaşlar elinde patladı.
Onun elinde patladı. Oh be, son anda kurtuldum be.
Gün üç.
Oğlum ben televizyon, ben telefonu çekiyorum.
Ya reklamlardan bıktık artık.
Gel gel. Yok. Arkadaşlar sen başka bir oyun oynayacakmış. Tom ve ekip yok, tamam mı?
Ben de.
Tamam oynamayacağım. Akıl beyni oynayacağım.
Bir tane tek yapacak.
Bir tane var bende ama bir tanesini oynayacağım.
Bir tane tek yapacak. Bir tane yapacak. Evet arkadaşlar.
Şimdi uyanıyorum. Bug'ı uygulayacağım.
Ben ne yapayım?
Bırak bırak bırak.
Ben bug'ı uygulayacağım. Şimdi şuraya drop'u atıyorum.
Bravo.
Yatağın altına gireceğim. Granny geliyor. Yanlış yaptım. Granny uzaktayken bunu yapacaktım.
Onun, onun kafasına mı atacaktın?
Hayır. Ay,
Eslem sıra sende. Arkadaşlar Eslem başka bir oyun oynayacak. Sıra Eslem'de. Eslem gel. Bir burayı.
aslında bak şuydu. Yatağa inip kalkacaktın, kalkacaktın, inecektin. Granny fark etmeyecekti. Bu yüzden de yere yatacaktın.
Benim ses, benim sesim çok fazla farklı. Bana bu oyunu oynamayacağım.
Ne oynayacaksın arkadaşlar? Tom ve ekip yok dedim ya.
Ben Ekimi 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 yapıyorum ekimi.
Bir, bir tane. Tamam bir, bir tane tek yapacağım.
Arabanın köprüden geçmesine yardım et.
Aa, ne yapacağım? Ne yapacağım?
Köprü çatlak.
Evet. Ne diyor?
yirmi tane var.
Okusaydın.
Ne diyor? Ne diyor?
Köprünün zayıf ayağını desteklemeyi dene.
Zayıf.
Nerede?
Tut, vur, bas. Arkadaşlar sen küçük bir yardım ettim.
Arkadaşlar yaptık. Bir tane daha yapacağım.
Bir sonraki bir tane daha yapıyor arkadaşlar.
Çok kolaydı.
Arabasını binip kaçmalı. Arabasına binmeli.
Sevgili.
Yardım kullan. Ya yardım iste. Heh, ondan değil. Bas. Video izlemek iste. Hayır.
Eslem hadi.
Tamam.
Ne var?
Adamı hareket ettirebilir.
Ben bildim. Heh.
Kazandık.
Arkadaşlar sıra bende.
Arkadaşlar.
Ya ardından Granny'e yeniden giriyoruz.
Granny'e giriyoruz.
Oy.
Granny.
Ama bir sorun var. Ya yeniden başlarsa?
Arkadaşlar ben oynamayacağım.
Gel. Yeniden başlarsa ne olacak?
Bak yeniden başlıyor.
Bir şey olmaz.
Ama ben Granny'yi fazla sevmiyorum. Onun yerine Brawl Stars'ı indirseydik.
Ama Brawl Stars videosu başka zaman yapalım.
Hayır, e, hard moda niye getiriyorsun geri? Easy'ye getir.
Niye?
Kolay.
O, ey, harp ne?
Hard mod zor yani.
E, kolay gelsin.
Olsun Bak be.
O zaman. Aşırı derecede korkunç yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar korkuyorsanız izlemeyin. Ama görmeyin gibi. Ömer abi bana yardım edecek galiba. Bazılarını böyle söyleyecek. Ben fazla bilmediğim için. Değil.
Zaten Granny'nin bu yaptıkları şey çocukları yüzünden.
Ne yaptı ki?
Çocuk falan yerine
Arkadaşlar. Ben ne yaptım?
Çok korkunç.
Oynamak, oynamak istemiyorum ben.
Acaba Granny nasıl bir şeye dönüştü?
Arkadaşlar hiç beklesem şöyle. Arkadaşlar.
Ya da Granny'e bakmak için camı kır. Cam kır. O ses ne geliyor?
Sen kırsan.
Beni görüyor.
Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar şu an ben oynamıyorum. Dur de.
Hayır yanıma ya beni görmesin.
Gel gel. Ancak sen de
O, o Granny bayağı bir değişik.
Neden?
Ben yaptım yanlış.
Çık.
Bekle geri gittiğinde ayağa kalk. Selamünaleyküm. Gerizekalı beni görmedi. Etrafı zaten.
Oo, ben bu modu oynamışım.
Etrafı niye bu kadar karanlık yaptı? Gerizekalıydı.
Ben yaptım.
Çok korkunç. Ay geliyor.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar ben oynamıyorum arkadaşlar.
Baka sokacağım. Burada mı?
Yok gelmedi.
Granny hiç değişmemiş ki.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz.